Proje okullarına atanan öğretmenlerin yer değiştirme hakları sadece proje okulları ile sınırlandırılmamalı, genel tayin sistemi içinde değerlendirilmelidir. Eğitim kurumlarının iktidarın siyaseten müdahale ettiği birer arka bahçe haline getirilmesine seyirci kalmamız mümkün değildir.
Eğitim emekçileri olarak, Eğitim Sen olarak yine bakanlığın önündeyiz.
Buraya bırakın. Şöyle bir resim alalım lütfen. Kapıya bıraktığımıza dair. Bu da buraya konacak.
Siyasal kadrolaşma uygulamalarına derhal son verilmelidir.
Eğitim kurumları iktidarın arka bahçesi değildir. Öğretmen atamalarının ve yönetici görevlendirme süreçlerinin şeffaf, denetlenebilir ve liyakat esaslı hale getirilmesi, kamusal eğitimin geleceği açısından hayati önemlidir.
Bir okuldaki on eğitim seni öğretmenin onu da boşa düşürülerek kendi yandaş kadrolaşmaları sağlanıyor.
Siyasi sadakat mesleki liyakatın yerini almıştır.
Karanlığa teslim olmayacağız. Karanlığa teslim olmayacağız.
Sen haudan ylle kauniina jääkään, puriston kasvamaan. Niin että kansa voi vuoritiellään, voi bella ciao.